Madem siz bu kadar güveniyorsunuz, yerlerin ve göklerin sahibini terk ettiniz, siz Allah'ın şeriatını terk ettiniz, Allah'ın hukukunu terk ettiniz, Allah'ın kanunlarına dediniz ki bu zamanda şeriat mı olur dediniz, Allah'ı tırnak içerisinde göklere hapsettiniz, Allah'ın kanunlarını istemeyi istediniz, şeriatı isteyenlere terörist dediniz. Madem diyor ki İbrahim Aleyhisselam, bakın şimdi ayet dönüyoruz. İnnellezîne ta'budûne min dûnillâh. Siz Allah'ın dışındaki ibadet ediyorsunuz. O ibadet ettikleriniz la yemlikûne lekum rizqa. Size bu rızık vermeye güçleri yeter mi? Size rızık verebilirler mi? Bakın, size bir rızık verebilirler mi? Senin gibi beşer olan birisi Allah Azze ve Celle onun rızkını kesse o bile rızka muhtaç iken senin rızkını nasıl versin? Yaratandır senin ibadet etmen gereken. Senin rızkını verendir senin ibadet etmen gereken.